Sevgili öğrenciler, merhabalar. Ben Batman Sosyal Bilimler Lisesi Tarih Öğretmeni Sıddık Bulut. Değerli öğrencilerim, daha önceki bölümlerimizde 5. ünitemizin ilk iki bölümünde sizlerle Hz. Muhammed döneminde yaşanan olaylar ve onun dönemindeki gelişmeler, sonrasında 4 Halife dönemi, 4 Halife dönemindeki siyasal gelişmeler ve kurumsallaşma faaliyetleri, bunları konuşmuştuk. Şimdi 3. bölümümüz olan Emeviler dönemiyle başlayalım. Sevgili öğrencilerim, Emeviler dönemi 661 yılında başlar, 750 yılında biter. Tabi onu da kendi içerisindeki halifelere ve yönetenlere göre bölümlere ayırıyoruz. Muaviye dönemiyle başlayalım. Muaviye bir kere ilk olarak devletin başkentini değiştiriyor. Çünkü Hazreti Ali kendi taraftarlarının olduğu Kufe'yi başkent seçmişti. O da Muaviye de kendi taraftarlarının çoğunlukta olduğu Şam'ı başkent yapıyor ve İslam Devleti'nin yeni başkenti Şam oluyor. Sonra yine Muaviye dönemi önemli olaylardan birisi de İstanbul kuşatmasıdır. Ve unutmayalım, Müslümanların İstanbul'u ilk olarak kuşatması bu döneme denk gelir. Sınırların genişlemesiyle beraber haberleşme ihtiyacı da artıyor ve Müslümanlar daha önce Hazreti Ömer döneminde kurulmuş olan küçük çaplı, sadece askeri amaçlı kurulmuş olan posta teşkilatını daha da profesyonel bir hale getirerek kullanıyorlar. Yani düzenli posta teşkilatını kuruyorlar. Bunun adı da Berit'tir sevgili öğrencilerim. Ve Muaviye döneminde çok önemli bir olay, halifelik saltanat haline getiriliyor. Normalde daha önce halifeler seçilerek geliyorlardı. Ama Muaviye artık diyor ki benden sonra aile üyeleri, benim oğlum Yezid devam edecek ve bu da halifeliğin saltanata dönüşmüş vaziyeti oluyordu. Şimdi Yezid dönemiyle devam edecek olursak bir kere halifeliğin saltanata dönüşmesi ve Yezid'in başa geçmesi problem olacak. Çünkü normalde halifelik Hazreti Hüseyin ve Hazreti Hasan, Peygamberimizin torunları, Hazreti Ali'nin çocukları, onların hakkıydı halifelik. Hatta Hazreti Hasan Müslüman kanı dökülmesin diye halifeliği Muaviye'ye bırakıyordu. Diyordu ki tamam, sen o halifeliğini yap, bittikten sonra tekrar biz devam edeceğiz. İşte bu sözleşme uyulmayınca Hazreti Hüseyin Yezid'in halifeliğini kabul etmiyor. İşte bu da büyük bir olaya sebep oluyor. Günümüzde Irak sınırları içerisinde cereyan eden bir olay. Kerbela olayında yine Müslümanlar karşı karşıya geliyorlar. Ve bu Kerbela olayında Yezid Hazreti Ali ve taraftarlarını acımasızca bir şekilde şehit ediyor ve İslam tarihine kara bir leke olarak geçiyor Kerbela olayı. Çünkü Bu olaydan sonra Müslümanlar arasındaki ayrılık öylesine derinleşiyor ki hatta bu ayrılık kesin bir hal alıyor. Demek ki Müslümanların ayrılığının kesinleşmesi ne zamandır? Emeviler dönemi, Yezid dönemi, Kerbela olayından sonradır ve Müslümanlar Şiiler, Sünniler olarak iki gruba ayrılıyorlar. Tabi bu dönemde fetih hareketleri de devam ediyor. Özellikle Kuzey Afrika'da en son Trablusgarp ve Tunus fethedilmişti Hazreti Osman döneminde. Hazreti Ali döneminde bir ara vardı. Daha sonrasında Yezid döneminde Cezayir, Fas alınıyor ve Kuzey Afrika'nın fethi büyük oranda tamamlanıyor. Küçük birkaç ufak tefek bölüm var. Bu arada Emevi komutanlarından, önemli komutanlarından Ukbe bin Nafi Afrika'daki bu ilerleyiş karşısında orada yaşayan Berberilerin, Afrika yerlileridir bunlar, Berberilerin Müslümanlara zarar vermesini engellemek amacıyla bir güvenlik şehri kuruyordu Tunus'ta. Bu güvenlik şehrine tabi aynı zamanda bilim ve sanatın da etkili olduğu bir yer Kayruvan şehri diyoruz. Yezid döneminde halifelik gösterişli bir hale gelmiştir. Gösterişli bir yaşam biçimine dönüşmüştür. Tabi bu da İslam coğrafyasında tepki çekecektir. Bu arada günümüzde Tunus sınırları içerisinde olan Kayruvan şehrinden bir bölüm. Şu zaten yapıya baktığınızda anlayacaksınız sevgili öğrencilerim. Böyle etrafı surlarla da çevrili. İslam kültürünün izlerini görüyorsunuz. Kayruvan şehri. Tabi etrafında şu an yeni yapılanmalar, yeni şehirleşme de var. Emevilerden kalma bölüm zaten dikkatimizi çekiyor. Kayruvan şehrinden bir bölüm. Yezid'den sonra Abdülmelik dönemine bakacak olursak bu dönemde de önemli gelişmeler var. Çünkü Arapça İslam devletinin resmi dili olmuştur. Bu da İslam devletinin siyasal anlamda güç kazandığını bize gösterir. Bu yorumu dikkat edelim. Ve Müslümanlar o döneme kadar kendi paralarını kullanmıyorlardı. Sasani paralarını ve Bizans paralarını kullanıyorlardı. Ama artık Emevilerin halifesi olan Abdülmelik döneminde Müslümanlar kendi paralarını bastırıyorlar. O paraların bazı örnekleri burada görünüyor sevgili gençler. Bu arada Arapçayı resmi dil ilan etmeniz, Arap parası bastırmanız sizin milliyetçi olduğunuzu da gösterir. Ve Emeviler döneminde koyu bir Arap milliyetçiliği vardır. İşte o Arap milliyetçiliğinin başlaması da Abdülmelik dönemine denk gelir. Velid dönemine bakacak olursak bu dönemde de özellikle Avrupa'ya doğru ilerleyişten bahsedeceğiz. 711 yılında İspanya'da yaşayan Vizigotlarla Müslümanlar karşı karşıya geliyorlar. Demek ki Müslümanlar Afrika'yı da geçtiler, Boğaz'ı da geçtiler, karşı tarafa Avrupa'ya geldiler. Kadix Savaşı'nda İspanyolları, Vizigotları yeniyorlar ve İspanya'yı alıyorlar.
İspanya'nın alınmasıyla beraber artık Müslümanlar 3. kıtada diyoruz. O dönemin ünlü komutanı da Tarık bin Ziyad'dır. Tarık bin Ziyad komutasında Müslümanlar karşı tarafa geçmişlerdir. Hatta Cebeli Tarık Boğazı'nın ismi de zaten buradan gelir. Bu arada Türkçe'ye yerleşmiş bir deyim de var. Gemileri yakmak diye. Yani kararlılık anlamına gelen, kesin karar verme ve geri dönüşü olmayan bir yola girme anlamına gelen gemileri yakmak da buradan gelir. Çünkü Tarık bin Ziyad Avrupa'ya geçince karşı tarafa İslam donanmasının gemilerini yakıyor. Neden yakıyor? Çünkü onlara geri dönme fırsatını vermiyor. Ya biz bu Avrupa'da başarılı olup kalacağız ya da geri dönmeyeceğiz, burada hayatımızı kaybedeceğiz diyor. Bu da onun bu fetihte ne kadar kararlı olduğunu bize göstermiş oluyor. Tarık bin Ziyad gerçekten de İslam dünyasında önemli bir komutan. Tabii fetihlerin devamını getirmek istiyor Araplar, Müslümanlar. İspanya'dan öteye daha da yukarıya çıkmak istiyorlar. Pirene dağlarını aşıp. Puvatya Savaşı'nda ancak 732 yılında Franklar tarafından durduruluyorlar ve Müslümanlar Franklara yenilince Avrupa'daki ilerleyiş durmuş oluyordu. Peki Asya tarafına gelecek olursak burada ne durumdayız? Müslümanlar ne durumda burada? Ya da Arap Müslümanlar, İslam devleti ne durumda? Kuteybe bin Müslim diye bir komutan var. Arap komutanı, Emevi komutanı. O da Maveraun Nehir'e kadar, Seyhun ve Ceyhun Nehri arası olan bölgelere kadar ilerliyor. Yani Orta Asya kapılarını zorlamaya başlamış. Ama o kapının önünde bekleyen Türgiş devleti var. Türgişler. Onların önemli bir hükümdarı Sulu Kağan tarafından çok kanlı savaşlar yapıyor Araplar ve Türkler ve Emeviler Türk engelini geçemiyorlar. Yani Orta Asya'ya giremiyorlar. Ama tabii ki o bölgedeki önemli bazı yerleri de alıyorlar. Şimdi gelelim Emevilerdeki bu siyasi gelişmelerden sonra Emevi Devleti'nin yıkılma nedenleri nelerdir diye soracak olursanız bir kere doğal sınırlara ulaşmanız, artık gidecek çöllere dayandınız, denizlere, okyanuslara dayandınız ve sınırlarınızın genişlemesiyle beraber kontrol edilmeniz de zorlaşıyor tabii ki. Bu arada ekonomi de bozulmuş. Arap milliyetçiliği politikası, bir dışlama var burada, birazdan detayına bakacağız. Ve mezhep çatışmaları, Şii-Sünni çatışmaları özellikle Kerbela'dan sonra kesinleşiyor. Bu çatışmalar da devlete zarar veriyor. Az önce halifeliği saltanata dönüştürdü dedik Muaviye. Bu tepki çekecek ve tepki çektiği için sık sık bu konuda mücadeleler ve isyanlar olacak. Bu arada Hazreti Hüseyin ve Hazreti Hasan gibi Müslümanların çok kıymet verdiği peygamberimizin torunları olan ve onun soyuna kötü davranışları da Arap Emevilerinin yıkılma nedenlerinden birisi olarak tarihe geçmiştir. Şimdi sevgili gençler, Emeviler döneminde İslam devleti sınırları o kadar çok genişliyor ki Hatta en geniş sınırlarına ulaşıyor İslam Devleti, Arap İslam Devleti. İdareyi rahatlaştırmak adına Emeviler ülkeyi eyaletlere bölüyorlar ve bu eyaletlere de vali ataması yapıyorlar. Bu arada halifeliği saltanata dönüştürdüğünüz için halifelik makamı risk altında, tehdit altında ve bundan dolayı bir önemli polis teşkilatı olan, muhafız birliği olan Şurta Teşkilatı'nı kuruyorlar. Yani Şurta Teşkilatı, polis teşkilatı ilk görevi halifeyi korumak, merkezi korumaktır. Şimdi Emeviler dönemindeki haritamızı inceleyecek olursak şu pembe gördüğümüz kısım, bakın az önce İslam Devleti'ni şu bölgeyle sınırlı tutmuştuk. Ama Afrika fetihleri devam etmiş ve Kuzey Afrika fethedilmiş. Tarık bin Ziyad komutasında geçiren Cebeli Tarık Boğazı şurası. Müslümanlar Cebeli Tarık Boğazı'nı geçerek İspanya'ya, işte buraya hakim oluyorlar. Birazdan burada bazı Müslüman devletlerin kurulacağından da bahsedeceğiz. Ve Avrupa'daki hakimiyet işte Frankların Poitiyers'da Müslümanları durdurması şurası arkadaşlar. Asya tarafına gelecek olursak İran'ı geçiyorsunuz, Afganistan'ı geçiyorsunuz. Maveraünnehir dediğimiz bölgeye, şu bölgeye geliyorsunuz ve Orta Asya kapılarını zorluyorsunuz. Hatta bir taraftan da Pakistan'ı da geçmişsiniz. Neredeyse artık yavaş yavaş Hindistan'a gireceksiniz. Bakın İslam Devleti ne kadar genişlemiş. Hatta hocam Güneydoğu Anadolu ve Doğu Anadolu'dan, hatta Akdeniz'den bile önemli bazı yerler alınarak Anadolu'nun bir bölümü de ele geçirilmiştir. Kafkasya'ya kadar İslam sınırı dayanmıştır diyoruz. İşte böyle bir coğrafya idare etmek çok da kolay değil sevgili öğrencilerim. Kerbela olayının cereyan ettiği yer işte şurası Kerbela. Günümüz Irak sınırları içerisinde. Bu arada Endülüs unutmayalım, Kurtuba'yı unutmayalım ve Gırnata'yı unutmayalım. Çünkü birazdan bunlar bize lazım olacak. Müslümanların Avrupa'daki devamı nedir diye bana soracaksınız. Bu haritamızın bu bölümünü unutmayalım. Bize birazdan lazım olacak. Ve kaldığımız yerden devam edelim. Mevali politikası. Mevalinin kelime anlamı azat edilmiş köle demektir sevgili öğrencilerim. Kim azat edilmiş? Emeviler Arapların dışında yaşayan diğer uluslara diyor ki siz azat edilmiş kölesiniz. Yani onlara köle gözüyle bakıyor. Tabiri caizse siz bizim hizmetçimizsiniz diyor. Hocam bu bir milliyetçi politika değil midir? Evet, milliyetçi politikadır. Emeviler Arap olmayan Müslümanlar ama Arap değiller. İşte İranlılar gibi, Türkler gibi, Berberiler gibi, Afrikalılar gibi diğer ulusları böyle bir dışlamışlar sanki.
İşte bu politika mevali politikası diyoruz. Az önce açıklayacağımı söylemiştim. Arap milliyetçiliği politikasıdır. Peki onlar bunu yapınca karşı taraf ne yapacak? Onlar da yeni bir akım başlatacaklar buna karşı. Şuubiye akımı. Mevali politikasına karşı Arap olmayan ulusların başta İranlılar olmak üzere Türkler, Berberiler yani Afrikalıların başlatmış olduğu akıma ve harekete de Şuubiye akımı diyoruz. Onlar diyorlar ki Araplar üstün değildir. Biz de onlarla eşitiz ve bundan dolayı da bilim, sanat ve kültür alanında kendilerini ispatlamak için çok önemli çalışmalar yapıyorlardı. Güzel insanlar, Ömer bin Abdülaziz hakkında önemli bir bilgimiz var. 8. Emevi halifesidir. Ancak diğer Emevi halifelerinden ayrı bir tavrı vardır. Yumuşak huylu, ılımlı politikalar izleyen bir halifedir kendisi. Hatta o kadar müthiş uygulamalar yapıyor ki 4 halife dönemini, daha önceki gördüğümüz 4 halifeyi anımsatan bazı çalışmaları var. Ve bundan dolayı kendisine böyle bir ünvan veriliyor. Sen diğer 4 halifenin devamı gibisin, sana 5. halife diye hitap ediyoruz diye Müslümanlar kendi arasında onu onure ediyorlar. Kimi sevgili öğrencim? Ömer bin Abdülaziz'i. Emeviler dönemini bitirdikten sonra Abbasilere bakalım. 750 ve 1258 yılları arasında önemli gelişmeler İslam dünyasında Abbasiler adınadır. Kurucularının adıyla anılıyorlar. Soylarını Peygamberimizin amcası Hazreti Abbas'a kadar götürdükleri için Abbasiler diye adlandırılıyorlar. Genel özellikleri Abbasilerin bir kere Emevilerin tersine onlar Arap ırkçılığı, Arap milliyetçiliği yapmıyorlar. Hoşgörü politikasını uyguluyorlar. Bu bir. Ve onlarda fetihten ziyade, savaşlardan ziyade daha çok bilim, kültür ve sanat gelişmelerini görürsünüz. Bu yönleriyle Abbasiler ön plana çıkıyorlar. Hemen Abbasilerin kuruluş dönemi Ebu'l Abbas dönemi. Ebu'l Abbas Emevi soyundan kimseyi bırakmak istemiyor açıkçası ve onlara karşı büyük saldırılar yapıyor. Zaten bir kısmı kaçıp Avrupa'ya gidiyor. İçteki isyanları bastırıyor ve siyasi birliği sağlıyor. Bakın yine başkent değişti. Bağdat'a geliniyor. Hazreti Muhammed döneminde Medine, Hazreti Ali döneminde Kufe, Muaviye dönemi, Emeviler döneminde Şam, Abbasiler döneminde başkent Bağdat'tır sevgili öğrencilerim. Bu arada Çinlerle İpek Yolu egemenliğinden dolayı Talas Savaşı yapılıyor Abbasilerle Çinliler arasında. Karluk Türklerinin desteğini alan Arap Müslümanlar Talas Savaşı'nda Çin'i yeniyorlardı. Ebu Cafer Mansur dönemine bakacak olursak bu dönemde daha çok çeviriler yapılmış. Antik eserler, Yunan, Helenistik, Süryanice, Hintçe eserler Arapçaya çevrilmiş, önemli gelişmeler yaşanıyor. Tabii ki bu çeviri faaliyetlerini yapmanız için tercüme odaları lazım. Onun döneminde tercüme odaları kuruluyor. Bir de Devlet işlerinde halifeye yardımcı olan, devlet liderine yardımcı olan vezirlik makamı da Abbasiler döneminde Ebu Cafer Mansur tarafından kurulmuştur. Vezirlik makamında da yine arkadaşlar bakın dikkatinizi çekerim, İran etkisi ve kaçtır İranlılara denk geliyoruz. Demek ki Müslümanlar üzerinde İranlıların etkisini bariz bir şekilde görebiliyoruz. Harun Reşit dönemi ve oğulları Memun Mutasım dönemi, o döneme bakalım. Bir kere Abbasilerin en parlak dönemi bu dönemdir. Ve İstanbul'a seferler düzenlenmiş, hatta Anadolu'da bazı başarılar elde edilmiş ve Bizans vergiye de bağlanmıştır. Çünkü o dönem Anadolu'nun sahibi ve İstanbul'un sahibi Bizans'tır. Bu arada Bizans sınırında güvenlik amaçlı, askeri amaçlı şehirler kuruluyor. Bu şehirlere Avasım adını veriyor Abbasiler. Malatya'dan Tarsus'a kadar uzanan, yani hocam Doğu Anadolu'dan Akdeniz'e kadar uzanan bir güvenlik bölgesi oluşturuyorlar. Bir hat kuruyorlar. Bu hatta da Türkleri yerleştiriyorlar Avasım dediğimiz şehirlere. Türkleri tercih etme sebepleri çünkü Türkler askeri konularda yetenekliler ve bu yeteneklerini Müslüman Araplar kullanmak istiyorlar. Bu arada yine sevgili öğrencilerim, Abbasiler döneminde özellikle Bağdat'ın kuzeyinde Semerra adını verdiğimiz bir şehir kuruluyor. Türklere özel kurulan bir şehirdir Semerra. Hatta burada yaşayan Türk askerlerin Arap kadınlarla evlenmesi de yasaklanmıştır. Ve dikkat ederseniz Harun Reşit ve oğulları döneminde Türklere yönelik önemli açılımlar var. Çünkü onların özellikle zaten başta da dedik, Abbasiler Arap milliyetçiliği yapmıyorlar. Hoşgörü politikasını izliyorlar ve örneklerini de görüyorsunuz. İran ve Türk etkisini görüyorsunuz. Güzel insanlar, Müslümanlar aydınlanmayı, İslam Rönesansı'nı Abbasiler döneminde yaşıyorlar. Özellikle Harun Reşit ve sonrası. Bağdat'ta Beytül Hikme dediğimiz bilgi evleri, yani günümüzün üniversiteleri kabul edebilirsiniz. Beytül Hikmeler kuruluyor. Ve yine Şam'da ve Bağdat'ta astronomi çalışmalarının yapılması için rasathane kuruluyor. Hatta sevgili öğrencilerim, Abbas hükümdarları özellikle Harun Reşit bu çalışmalar sırasında bilim adamlarını destekliyorlar. Hatta onların yaptıkları çalışmalara birebir katıldıkları da oluyor. Bilime verilen ve bilim adamına verilen önemi de çok bariz bir şekilde görüyoruz. Daha önce Hazreti Ömer döneminde divan teşkilatının kurulduğunu söylemiştik ama küçük çaplıydı, dar bir divandı. Abbasiler divan teşkilatını daha da geliştiriyorlar. Yani devlet meselelerin görüşüldüğü yer. Siyasi alanda, askeri alanda, hukuki alanda ve mali alanda yönetimsel olarak devletin önemli mekanizması divan teşkilatı oluyordu. Bakın Hazreti Ömer döneminde sadece askeri boyut var ama Abbasiler döneminde boyut artıyor.
Sevgili öğrencilerim, az önce bahsettik, Bağdat'ın kuzeyinde bir Samarra şehri kurulmuş. Özellikle etrafı surlarla çevrili ve yine güvenlik amaçlı, gözlem amaçlı yüksek kule görüyorsunuz. Samarra şehri şu an Bağdat sınırları içerisinde sevgili öğrencilerim. Abbasiler döneminde Türkler için kurulmuş özel bir şehir. Abbasilerin yıkılma nedenlerine bakalım. Bir kere merkezi otoriteleri zayıflıyor ve Tevaifül Mülük denilen, bu önemlidir, unutmayalım. Tevaif-ül Mülük, küçük küçük devletler kuruluyor. Bu da Abbasilerin parçalanmasına sebep oluyor. Ve yine Abbasilerde ordu komutanlarına Emirül Ümera diyoruz. Abbasiler Emirül Ümeralara çok büyük yetkiler, geniş yetkiler veriyorlar. İşte bu geniş yetkiler günün birinde sizin sonunuzu hazırlar. Ve Moğollar 1258'de Bağdat'ı işgal edince, başkentleri de elden gidince Müslümanların Abbasi devleti yıkılmış oluyordu. Az önce demiştim, unutmayalım haritayı gösterirken Avrupa bölümünde neler oluyor diye. İspanya'da özellikle kurulan iki tane önemli devletimiz var. İslam devleti. Şunu unutmayalım. Çok sayıda devlet kurulmuştur. Emevilerin devamı niteliğinde, Arapların, Müslümanların devamı niteliğinde. Ama bunlar içerisinde en çok göze çarpan Endülüs Emevileri ve Beni Ahmer Devleti'dir. Endülüs Emevilerinin başkenti Kurtuba'dır. Yani İspanyollar Cordoba diyorlar. Özellikle Endülüs Emevileri kültür ve sanat alanında oldukça ileriye gidiyorlar. En önemli eserleri de Kurtuba Ulu Camisi'dir. Beni Ahmer Devleti'ne bakacak olursak onların da başkenti Granada'dır. İspanya sınırları içerisinde. İspanyollar Granada diyorlar. Ve Beni Ahmer Devleti mimaride, bilimde, sanatta, kültürde çok gelişmiş. Özellikle mimaride çok gelişiyorlar. Önemli eserleri Elhamra Sarayı'dır. Ve bu devlet Beni Ahmer Devleti Osmanlı Devleti ile çağdaştır. Hatta bu dönemde sevgili öğrencilerim Beni Ahmer Devleti Avrupalılar tarafından katliama uğrayınca Yahudilerle beraber onlar da katliama uğruyorlar. Osmanlı Sultanı Fatih'in oğlu 2. Bayezid Kemal Reis komutasında bir donanma gönderiyor İspanya'ya ve buradaki Müslümanları ve Yahudileri Osmanlı sınırlarına taşıyor. İşte Osmanlı ile çağdaş olduklarını da unutmayalım. Şimdi İspanya'daki bu Elhamra Sarayı'na bakalım sevgili öğrencilerim. İşte müthiş bir mimari eser görüyorsunuz. Yine devamında Kurtuba Ulu Camii. Evet, o dönemin Avrupa'sında böylesine önemli eserler Müslümanlar tarafından arkadaşlar kazandırılmış. Evet, bu bölümde son olarak arkadaşlar iki tane önemli uyarımız var. Bu uyarılarımızı da alıp bu bölümü de bitirelim.
Şii Büveyhoğulları Irak ve çevresinde etkili olan bir Müslüman devlet ama Şiilik mezhebi çok ön planda. Bunlar Bağdat'ı işgal ediyorlar ve Abbas halifesine zarar veriyorlar. Bu Abbas halifesine verilen zarar karşılığında o dönem Türk İslam Devleti olan Gazneli Devleti, onların önemli hükümdarı Gazneli Mahmut Abbas halifesini bu baskıdan kurtarıyor. Tabi sonraki dönemde yine bu Şii Büveyhoğulları bu defa Mısır'da yaşayan Şii Fatimilerden de destek alıyorlar. İki tane önemli Şii güç bir araya gelip Abbas halifesini sıkıştırıyorlar ve baskı uyguluyorlar. Bunun karşılığında bu defa da 1055'ten sonra da Büyük Selçuklu Sultanı yine Türk İslam Devleti Tuğrul Bey bu defa halifeyi baskıdan kurtarıyor. Bu tarih bir kırılma noktasıdır sevgili öğrencilerim. Bu tarihten sonra İslam dünyasında siyasi işlere Türkler, Büyük Selçuklular yani, din işlerine de halife bakıyor. Aralarında böyle bir ayrım oluyor. İş ayrımı. Bu arada Avrupa'da Müslümanlar var, Endülüs Emevileri. Zaten Abbasiler İslam Devleti'nin o dönemki en önemli gücü. Ve Mısır dolaylarında yaşayan Şii bir devlet Tunus, Mısır, Trablusgarp dolaylarında Şii Fatimi Devleti soyunu Peygamber Efendimizin kızı Hazreti Fatıma'ya dayandırıyorlar. Hazreti Ali'nin eşi. İsmi de oradan geliyor. Üç tane ayrı ayrı devlet, üçü de Müslüman, üçü de aynı dönemde yaşıyor. Normalde Müslümanların halifesi bir tanedir sevgili öğrencilerim. Ama burada bu bahsettiğim üç ayrı devlet de diyor ki halifelik makamı bizdedir. Yani üç tane ayrı ayrı halife görüyorsunuz. Bu da bize halifelik makamının gücünün zayıfladığını ve İslam dünyasındaki ayrılıkların arttığını ve halifenin birleştirici gücünün maalesef azaldığını bize gösteriyor. Sevgili öğrencilerim, bu bölümü de burada bitiriyoruz. Bir dahaki bölümde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.